El keyyisü, akıllı adam kimdir biliyor musunuz? Efendimiz buyuruyor. Men dâne nefsehu, nefsini güden, kontrol eden adamdır. Çünkü insan iki taraflı. Bir ruhu var, arştan gönderilmiş. Bir de bedeni var, kokar çamurdan, özlü çamurdan yaratılmış. Evet. Bu nefsimiz, nefsi emmaremiz, bu kokar çamurdan yaratılmış, özlü çamurdan. Evet, ruhumuz arştan gelmiş. Herkes kendi aslına çeker ya. Ruhumuz bizi arşa götürmek ister, yüceltmek ister. Nefsimizin aslı toprak olduğu için toprak da herkesin altında, aşağıda. O da bizi aşağıya çeker, alçaltmak ister. Bu ikisi arasında mücadele vardır. Allah akıl vermiş, peygamber göndermiş, kitap göndermiş. Ruh tarafını iltizam edin, o yolu gidin, nefsin istedikleri yapmayın diye. İnsan işte bu ikisi arasında mücadele eder hayatı boyunca. Hayat demek mücadele demektir. Bu mücadelede Efendimiz'e uyan, Kur'an'a uyanın başı arşa değer. Bunları ihmal eden rezil olur, aşağılanır, hor hakir olur. Böyle dünya hayatı işte böyle, işte bunu bilen, bunları bilen bir mümin nefsini kontrol eder. Kur'an çizdiği çizgileri müsaade etmez aşmasına. Evet, bunları öğrenir, peygamber sünnetini öğrenir, Kur'an hükümleri öğrenir. Nefsi bir şey istemiyor, onlara aykırıysa hayır der. İşte ben akıllı adam bu nefsini kontrol eden adamdır. Kontrol eden adamdır. Ve amele lima ba'del mevt. Dünya 3,5 gün su üstüne yazmak gibi. Suyun üstüne yazı yazsan sen öbür tarafa varmadan kaybolur. Değil mi yazı? Yazılır mı? Yok. Ya bu kadar basit. Ebedi aleme, hayata göre hiç mesabesindedir. İşte mümin bunu bilir. O ebedi aleme gideceğini, öleceğini bilir. Her gün kendini hesaba çeker. Her gün yatmadan evvel yanlış yaptıysa tövbe istiğfar eder. İyi geçtiyse günü Allah'a hamd eder. Allah'a sığınır. Allah'tan yardım diler. İşte böyle her gün yapmayan cuma günü kendine gelir. İşte cuma günü gelmeyen işte mübarek günler. Cuma, onda Ramazan ayı her sene insanların kendilerini hesabı çekmek için, kontrol etmek için hesap. Böyle bir Allah'ın bize verdiği imkanlardır. Bunları şey ederekten, bilerekten ve amile lima ba'del mevt. Akıllı adam nefsini kontrol eder. Çizgileri, dinin çizgilerini aşmaz.
Ölümden sonraki hayat için, ebedi hayat için amel eder. Davranış sergiler, hareket eder. Hiç ahireti, ebedi alemi unutmaz. Evet. Akıbeti, akıllı adam akıbeti bakar. Ahmak adam bundan kör olan adamdır. Ve onun peşine takıldığı şehvetlerdir, gaflettir. Vel acizü, aciz adam ise men etba'a nefsehu hevaha. Nefsini şehvet duygularına, hevasına tabi kılan adamdır. Ve temenne alallahi. Ondan sonra da Allah büyüktür, Erhamer Rahimindir, Ekremül Ekremindir, Allah'ın affının sınırı yoktur, merhametinin sınırı yoktur diye kendini kontrol etmez. Nefsinin dediklerine uyar. Ondan sonra da Allah büyüktür. Tamam büyüktür ama sen niye uymuyorsun madem öyleyse? Bu aciz adam da nefsini hevasına tabi kılan ve temenne alallah, sonra da Allah büyüktür, Allah şöyledir diyendir. Bu aciz adamdır. Aciz adamdır. Hesap verecek. Bunları hiç unutmayan adamdır. Evet. Bu hadis-i şerifi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Ahmed bin Hanbel Tirmizi, Şeddad bin Evs'ten nakletmiş. Allah razı olsun.